Abla.
Efendim abla.
Ses geliyor mu?
Ah. <laughs> Geliyor geliyor, uzanmıştım ben de, namaz kıldım dur. Bir ağırlık çöktü. Ha çocuk söyle.
Allah kabul etsin. Şimdi ee, başkasına yapma sakın bunu.
Allah Allah.
Dolandırırlar.
Ha.
Açık söyleyeyim. Başkasına yapma, dolandırırlar abla.
Hı.
Bilgin olsun diye söylüyorum. Ee, ben görüntü kamerasını kapatayım. Öyle devam edelim, olur mu?
Ha.
Çünkü şarjım yüzde on beş.
Olur olur.
Her an bitecek. Şu görüntü kamerasını ben kapatayım.
Tamam, benimki benimki de abla.
Okey. Tamam, kapat görüntü kamerasını, öyle konuşalım.
Tamam. Tamam.
Heh. E sen kapatmadın. Sen de görüntü kamerasına bas. Şimdi tek tek ilerleyelim senin bu durumunu.
Bir dakika, nasıl gösteriyor? Tamam.
Sen beni cep telefonundan niye aramıyorsun? Bundan arıyorsun abla.
WhatsApp'tan mı?
He. Hayır hayır. Beni şeyden arasana.
Hangi?
beş yüz kırk dört beş yüz kırk iki otuz yedi yirmi beş.
Nerede?
Telefon numaramdan ara. Telefon numaram yanımda. Açarım ben.
Ha, evet. Olur tamam, fark etmez ben bu, bu numarayla hep şey yapıyoruz ya ondan.
Ha. Ara beni. Tamam, ara sen beni ablam.
Anladım.
Ara beni oradan.
Şimdi bu numarayı mı arayayım? Tamam.
Hayır hayır, bu numarayı arama.
Tamam.
Ee,
Hangi numarayı?
benim her zaman sakallı fotoğrafımın olduğu var ya, sıfır beş yüz kırk dört beş yüz kırk iki otuz yedi yirmi beş. Onu ara işte. O her zaman yanımda.
Tamam. Tamam. Ben
beş yüz kırk dörtlü olan kırk dört beş yüz kırk dört
bir dakika yazayım. Ben belki şey yapmamışımdır. beş yüz kırk dört
beş yüz kırk iki
beş yüz kırk iki
otuz yedi yirmi beş.
otuz yedi yirmi beş. Amcanın şey Vodafone mu bu senin?
Bu benim benim evet. Ara beni.
Bu ne?
Ara ara. Bekliyorum bak, hadi burada.
Vodafone amcanın. Tamam tamam arayayım hadi. Tamam kapat.
Vodafone, Vodafone değil. Vodafone değil. Neydi bu? Turkcell herhalde.
Ee, a,
Bi- bilmiyorum. Turkcell, Turkcell herhalde ya.
a, anladım anladım. Tamam çocuğum tamam.
Hadi arayın, görüşürüz.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ee, şu an bu yaptığımı başka biri yapsa yemin ediyorum iliğine kadar sömürürler bu insanlar. Bu insanlar bana güvendiği için ee, beni seviyorlar. Ee, her şeylerini veriyorlar sağ olsunlar. Yani şimdi cep telefonu şeyine girememişler sistemlerine. Sistemlere giremedikleri için e, benim onlar için şey yapmamı istiyorlar. E, ne denir ona ya? Yardım etmemi istiyorlar. Efendim ablacığım?
Heh, tamam.
Kerime abla.
Efendim?
T C kimlik numaranı söyle.
iki yüz altmış sekiz.
Bir dakika, bilgisayarın başına geçeyim. Adam akıllı yapalım şu işi.
Başkası ararsa kesinlikle işlem yaptırmayın, olur mu?
Yavrum işlem yaptırır mıyım Muhammed? Ben sana verdiğime ne bakıyorsun yavrum? Ben hayatta kimseyle paylaşmam böyle şeylerimi. Özel şeylerimi. Hayatta seninle paylaşıyorum, bakma sen. Allah Allah. Sen başkasın.
Ziraat Bankası şifresi unuttum.
Ha.
Şifremi unuttuma giriyorum, tamam mı?
Evet, evet.
Başkasına çünkü paylaşırsan yemin ediyorum hem hesabı boşaltırlar hem de üzerinden kredi mredi falan çekerler.
Şekerler söylüp biliyorum, biliyorum. Şekerler.
Heh, T C kimlik numaran ablam.
iki yüz altmış sekiz
iki yüz altmış.
sekiz yedi yüz altmış
Tamam. Bir dakika bekle. Devamını söyle. Bir daha söyle. Tamam. Cep telefon numaranı söyle.
beş yüz otuz
Evet.
yedi yüz doksan üç seksen.
Bir daha söyle. Evet. Tamam. Şimdi ben sana bir tane S M S göndereceğim. Onu kabul... Ha pardon. Kart numaranı istiyor ablam. Ziraat Bankası
Kart numaramı. He?
Ziraat Bankası kart numarasını istiyor. Combo kart.
Ha, bu, bu kart numarası üstündeki olan değil mi?
Evet evet söyle abla tek tek onları.
elli iki yetmiş altı
Bir dakika. Evet.
seksen iki sıfır bir
Evet.
otuz dört doksan altı.
otuz dört. Evet. Kart şifre şey C V V'yi söyle. Arkadaki üç haneli rakamı söyle. Tamam. Ee, bir dakika. dört yüz, e, o, mümkün değil. İki haneli rakam istiyor. O zaman tamam. Tamam buldum. Kart şifreni söyle ablam.
Ya kart, kart sistemi bu kullandığımız A T M kartı değil mi?
Evet, A T M kartının şifresini istiyorlar.
Ha o yetmiş dokuz seksende bir gir bakalım ya. O, o hatırlamıyorum işte ondan.
yetmiş dokuz seksen.
Ya öyle gir bakalım. Bunu ha, otuz beş sıfırda.
Tamam tamam. Numarana mesaj gitti. Bana söyle o mesajı.
Tamam. Tamam.
Çok güzel, çok güzel.
Ee, bir dakika.
Çok güzel. O numarayı söyle bana. iki dakika kırk altı saniye içinde Ziraat Bankası'na hesaplarına erişeceğim Allah'ın izniyle. Senin hesaplarına.
Bir dakika.
Vay be.
En son
Demek ki insanları böyle dolandırıyorlar ablala.
on bir, on dört, kırk üç herhalde değil mi şimdi? on dört, on altı, elli tamam. on bir, on dört, kırk üç.
on bir on dört.
kırk üç. Bir dakika.
İnsanları demek ki böyle dolandırıyorlar ablala. Heh.
Ya öyle, öyle, öyle.
Şimdi yeni şifre istiyor. Gireyim mi yeni şifreyi?
Ha gir, gir.
Dur, yeni şifreyi ben <laughs> giriyorum. Kafama göre bir şifre giriyorum, tamam mı? Sen sonra değiştirirsin. Ben hesapları boşalttıktan sonra değiştirirsin sen, tamam mı abla?
Boşalt. Canı sağ olsun be.
Bo- boşaltayım mı hesapları?
Vallahi harçlıksız kalır. Böyle istiyorsan boşalt.
Ne? Anlamadım.
Harçlıksız kalmamızı istiyorsan Ramazan'da boşalt.
Allah razı olsun ablam ya. İyi tokatçılık yaparım, yapacağım sana.
He? He.
<laughs>
Canın sağ olsun Muhammed.
Dur şaka yapıyorum ablam, bir dakika dur. Ama bakayım ne kadar para var içinde. Yeni şifreniz. Tamam. Ben giriyorum kafama göre bir şifre.
Gir bakalım.
Tamam, onu girdim. Tekrar edeyim. Tamam, onu da girdim. Devama bastım. Evet, şifreniz başarıyla değiştirilmiştir. Giriş yapalım. Evet, şimdi T C kimlik numaranı rica edeyim ablam.
iki yüz altmış sekiz
Evet.
yedi yüz altmış
yedi yüz altmış
üç yüz dört seksen dokuz.
üç yüz. Bir daha söyle. Tamam. Şifreni de ben oluşturdum zaten. Tamam, şimdi girişini yapıyoruz.
Bana söyle, hoşuma giderse değiştirmem.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Şimdi ablam şeyi söyle bana.
Hı.
Gelen şifreyi söyle. İsmini kapattım, görmesinler. Kamera çekiyorum. Heh, şifre geldi. Söyle bana şifreyi.
Şifre mi geldi?
Evet.
Dur. Bir dakika, ekran gitti. Benim de şarjım az ya, ondan şey yapıyor. Ee, şifre gelmedi daha buraya. Dur.
Gelir gelir.
Bir dakika, gelmedi. Bir dakika.
Hı.
on altı üç, tamam, bir dakika geldi herhalde. doksan dokuz otuz sekiz yirmi yedi.
Evet. Hadi bismillah. Giriş yapıyoruz. Evet. Hesaplarına girdim. Süper. üç yüz doksan dokuz lira param var ablam.
Tamam abla.
E, iyi para lan. Şurada sağda da e, Tuzla Caddesi Çiğli İzmir Şubesi. Doğru mu? Ha, bakiye sıfır yazıyor.
Doğru doğru.
Burada para yok.
Ha şeyde var.
Ha, para burada var.
Ee, orada benim çok hesabım var orada.
Aynen aynen. Senin zengin olduğunu zaten biliyorum abla. I P adresine bak, hemen tespit ettiler beni ha. Benim I P çıktı bak.
Vallahi.
on beş beş. Bugün girdim ya buradan. on beş Mayıs iki bin yirmide. Şimdi gelelim şeye.
Çiğli şubesinde.
Ha, şimdi sen benden ne istiyordun bu? Ne yapalım? Hesabı boşaltalım mı?
<laughs> Sen biliyorsun olmaz. Sen biliyorsun. Sen istediğini yap.
Tamam, hesaplarım, tüm hesaplarım. Dolar, euro şey varsa onlara da dalalım. Balçova da var. Ondan sonra Manavkuyu da var.
Ya hep
Tabii hepsini boşalt.
hep
Sen benden önce boşaltmışsın hepsini ya.
ya hepsi sıfır bir tek üç yüz doksan dokuz lira şeyde var işte. Bir
Aynen, bir bana üç yüz doksan dokuz lira kalmış. Neyse bunu da ben boşaltayım. Ben şuradan şey yapayım, biraz hareket edeyim, devam edeyim.
şey var.
<laughs> Yüzde sıfır faizli. İyi. Çok güzel.
Ya param olsa sana zaten şey yapıp da biraz kazandır bize. Nasıl kazandırıyorsa bizim bir arkadaş vardı, repo yapardı hep.
He.
Takip ederdi. Gece gündüz repoları takip ederdi.
Yok ablam. Şakası bir yana da şey.
He.
İnsanların hesaplarını nasıl boşalttıklarını öğrendim işte. Demek ki bu şekilde yapıyorlar.
E tabii çocuğum tabii. Oo. Ya biliyorum onları da.
Yani şey diyor, terör örgütüne diyor, örnek veriyorum diyor, e, adını bulaşmış diyor.
Evet.
FETÖ, FETÖ terör örgütü diyor, P K K diyor, bilmem ne diyor.
Ya ya.
Sonra diyor size bir şifre göndereceğiz.
Allah Allah.
O şifreyi hemen verin, hesaplarınızı temizleyelim diyor. Sen şifreyi veriyorsun, ha bu şekilde giriyor. Bütün her şeyini görüyor.
Ya var ya İbrahim Sulak en sonunda ne yapmış biliyor musun Şure'ye?
Kim yapmış? Ha İbrahim ha.
İbra İbrahim Sulak bu bahis bilmem ne bahis mi var şimdi? Bahis bilmem ne bir kadın ortaya koymuş bu. Tamam mı?
Hı.
Bahis oynatıyorlarmış. Bilmem işte para kazandıracağız, bilmem ne kazandıracağız. Şu kadar iki milyar yatırın, iki milyar yatırın size elli milyar vereceğiz. Bir de Halk Bankası'nın bir şablonunu çıkarmışlar, göndermişler mi? Ondan sonra bu, bu, bu şure bizim gidiyor. Bir de öğreniyor ki İbrahim Sulak'a gitmiş paralar. Ya.
Ablam kredi kartı özellikle bank kartınız bulunmamaktadır diyor. Ben şimdi buradan kendime para yüklemeye çalışacağım. O hesap şeyime bakalım yükleyecek mi?
Tamam.
Ödemeler. Cebe T L yükleme diyelim.
Heh, heh, ben oradan girdim.
Mesela en ucuzu odur.
Ben oradan yükledim. Hemen gönderiliyor.
Vodafone, Turkcell, Türk Telekom, Avea.
Evet.
Avea'ya baktım. Telefon numarası. Benim numarayı yazıyorum.
Tamam. Evet.
Avea, Türk Telekom, Turkcell.
Aynen öyle.
Bakalım. Rastgele girelim. Kayıtlı numara olarak ekledim, tamam mı? Yani beni şey yaparsın sen. İleride tekrar ben sana yolla dediğimde buradan yollarsın.
Evet. Kayıtlı mı ekledin mi?
Ekledim. Üzerine de Muhammed Sıddık Kılıç yazdım, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Lazım olacak çünkü. Kayıtlı numarası, kayıt adı Muhammed Sıddık Kılıç.
Tamam.
Lan milleti böyle demek ki dolandırıyorlar ha.
Öyle öyle.
Yüklen, tut, yükleyecek tutarı seçin. otuz beş var, kırk var, elli var, yüz var, iki yüz var, üç yüz var.
Evet.
Parça kontür gözükmüyor abla. otuz beş var en ucuzu.
Ee, a, e, yazamıyor musun oraya yedi lira diye?
Yok. otuz beş, kırk, elli, yüz, iki yüz, üç yüz, yedi, beş, üç bunlar yok. Şöyle yapalım. Senin telefonun kontürlü müydü?
Benim katlı.
Kiminki kontürlü orada?
Hiç kimsenin konturu yok burada.
Ee, nasıl o zaman lira paylaş yapacağız?
E, oradan e, hesaptan senin hesabını ama nasıl aktarınca sen nasıl kullanacaksın? Yani bu illa T L mi yüklememiz lazım oraya?
Abla buraya illa T L yüklememiz lazım.
E nasıl gireceğim Muhammed o zaman bilmiyorum ki yavrum.
Aynen.
Yani.
Bu sana bir şey söyleyeceğim. Senin hattın Türk Telekom mu?
Türk Telekom değil, Türk, Turkcell benim.
Ee, şeyin Şule'nin hattı?
Şule'nin hattını bilmiyorum valla. O en son aldı ama hiç onun bilgim yok. Amcanınki Vodafone.
Yok.
Onun Türk Telekom olabilir.
Bize bize bir tane Türk Telekom lazım. Bize bir tane Türk Telekom lazım.
Ha, Şule'nin Türk Telekom olabilir.
on iki peki faturalı mı Şule'ninki, faturasız mı? Kontürlü mü yani?
Faturalı. Faturalı.
Tamam, Şule'ye söyle lira atsın yedi T L. Ben şimdi Şule'ye buradan otuz beş T L yollayacağım.
Ne göndereceğim? otuz beş T L mi?
Evet.
He.
Yani bilmiyorum, ben bunu yapasım geldi.
O, ha, o otuz beş T L'yi gönderip nasıl olacak o?
Çünkü en ucuz en ucuz limit otuz beş gözüküyor burada.
Gel.
Eğer Şule'ninki kontürlüyse bana kontür atar oradan yedi T L'lik. Önemli değil. Bu otuz beş ona gitsin yani.
Kontur.
Zaten senin paran, senin çocuğuna gider.
Hayır, kontur, kontur, kontur yok, kontur yok. Kontur yok onun.
Kontürü yok.
Haklı. Haklı, haklı.
E nasıl atacağız biz yedi T L? O zaman söyle yedi T L atsın bana ya.
Nasıl yedi T L mi attın?
Aynen yedi T L atsın. Hemen şimdi atsın bana.
Tamam, ben bu numarayı vereyim ona. Bu numaraya e, yedi T L sadece göndersin. Tamam mı?
Aynen. Yoksa ben otuz beş atmak zorunda kalacağım.
Tamam, sen çık oradan şimdi o zaman Şule'yle halledelim. Tamam mı?
Tamam. Senin burada kredilerin mredilerin var.
Ama sen nasıl olacak bu Muhammed?
Başvurular var. Pandemiye başvurdun mu şu destek kredisi beş bin liraya? on bin liraya?
Yok, vermiyor bize. Şeyimiz var ya bizim. Amcamla ikimizin maaşı beş binin üstünde olunca vermiyor.
Ha, bilmiyordum ben. Ama burada öyle bir şart aranmıyor.
Ha,
beş bin T L aranıyor mu?
yok, aranıyor aranıyor. Ziraat, Ziraat'a amcanın çıkmış hatta şeyi de vermediler. Başka birisi Şule mi müracaat etti, ne yaptıysa müracaat edeni bulun gelin diyorlar adamlar. Kredi çıkmış amcana vermediler.
Allah Allah. Ha, kart özelliklerine girdim senin.
He.
Ee, ayarlarınla oynuyorum burada. Profil ve ayarlar var ya.
Evet.
Bu senin şifre değiştirme var, güvenlik tercihi var vesaire falan. Ee, kredi kartı için uğraşacağım.
He.
Kartlarım, kredi kartlarım. Kredi kart ayarlarım var.
He.
Pardon, senin kredi kartı özellikli bank kartınız bulunmamaktadır. Yokmuş zaten senin ablam.
Bank kartım mı?
Hı hı.
Nasıl bulunmaz ya? Bank kartım elimde şu anda. Şifremi nereden okudum sana?
Ya şeyli diyor.
Ne diyor?
Ee, kredi kartı özellikli. Yani kredi kartı değilmiş o.
Bu sadece alışverişlere kullanıyorum ben. Bana hesabıma para yatırıyorum. Alışverişlerimde kullanıyorum Muhammed.
Aynen. O varmış.
Böyle.
Başka da bir şey gözükmüyor ablam.
Ha?
Ben buradan çıkıyorum.
Evet evet.
Sana şifreyi S M S olarak atıyorum, tamam mı? Kartının şifresini.
Tamam çocuğum al. Tamam.
WhatsApp'tan atıyorum.
Şimdi bak Muhammed, yedi lira Şule sana gönderirse e, nasıl olacak anlamadım ben.
yedi lira bana gelecek. O kadar, başka bir şey yok.
E
Halledeceğim ben yedi liraya.
He, sadece yedi lira. Tamam.
Aynen.
Tamam. Senin şu telefon numarana mı göndersin yedi lirayı?
Evet evet. Benim telefon numarasına göndersin.
Tamam. Tamam tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz ablam. Allah'a emanet olun.
Sağ ol sen de. Selam söyle annenlere, hayırlı iftarlar.
Lan nasıl bir gün ver, nasıl bir güven verdiysem sana, bana her şeyini verdin abla. Ben ekranda her şeyini görüyorum şu ara.
Olsun ya, ben güven vereceğim insanları tanırım oğlum.
Vallahi iyi tanımışsın. Her şey var.
Valla.
Kiralık kasanda neler var bakalım dur.
Sence, sence yanlış mı yapmışım?
<laughs> Yok yok, iyi bir şey yaptın ya.
He?
İyi, ben seni test ettim. Acaba verecek mi vermeyecek mi diye verdin. Her şeyini de görüyorum yani. Vallahi çok güzel hesaplarım var. <laughs>
Kendimi şey, gizli, gizli saklım olmaz benim.
Kart işlem kısıtı işlem kısıtı belirtiyorum sana.
Hayatım gizli. Ha.
Yurt dışı işlemini eriştiremez yaptım, tamam mı, yurt dışına. Yurt dışı işlemlerin hepsini kapattım. Tamam mı? Alışverişi ve nakit çekimi.
Tamam.
Yurt içi işlemleri de nakit çekimi tamam yaptım.
Tamam. Tamam.
Alışverişi iptal ettim. Tamam mı?
Ha, şey internet üzerinden.
E-ticaretlerin hepsini de kapattırdım. Haberin olsun.
Neden? E-ticaret. Ha, e-ticaret.
Ye- Aynen, yani internetten hiçbir şey satın alamayacaksın.
Anladım. Anladım anladım. İyi yaptın.
Senin C C V kodunu bilseler dahi boşaltamayacaklar hesaplarını.
Anladım çocuğum. Tamam, teşekkür ederim yavrum. Sağ ol.
Tamam, bunu hallettim. Başka da bir şey gözükmüyor. O kadar.
Tamam. Tamam. Sen bana bir mesajı at bakalım. Bende de o dursun. Tamam.
Tamam ablam, görüşürüz, hadi Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol. Hayırlı iftarlar. Sağ ol.
Sağ olun ablam. Arkadaşlar, bu ablamın çocuğuna çok büyük yardımlar yapmıştım. Bana bakalım güvenecek mi dedim. Bana kartın üzerindeki her türlü bilgi belgeyi yollamasını söyledim. Arkadaki C V V kodu da dahil. Hepsini yolladı, biliyor musunuz? Şu an hesaplarını istesem boşaltırım. O da biliyor boşaltmayacağımı. O yüzden zaten öyle bir güven veririm işte insanlara. Bu şekilde her şeyini de görürüm. Şu an her şeyleri benim elimde. Baksanıza, her şey var ekranda.
Para transferi yapsam yaparım, hesaplarıma girerim. Oradan mesela üç yüz doksan dokuz lira parası var bu şahsın. Buradan para transferine basarım. Burada başka bankaya havale yaparım. Şak diye Q N B Finans Bank, Yunus Kul diye biri çıktı. Şiteha diye biri çıktı. Kendim şöyle yeni bir alıcı yaparım. Kendi I B A N'ımı girerim. Ad soyadımı girerim. Devama basarım, gönderir. Her şey şu an benim elimde. Yani böyle güven veririz işte insanlara biz. İnsanlara kendinizi dolandırtmayın. Bu videoyu ben niye çektim? Bu videoyu çekme amacım işte insanlar bu şekilde sizi arayıp paranızı alıyorlar. Tayland'dakiler de aynı, Türkiye'dekiler de aynı. Adam diyor ki sana bir kod göndereceğim diyor. O kodu bana oku diyor. Gönderiyor kodu. Kodu okuduğun anda şak gitti paralar. Bir daha diyor kod gönderdim. Tekrar okur musun diyor. Bu olmadı diyor falan. Bir daha gönderiyor. Bir daha gönderiyor. Ben gözümle gördüm. Karakola gelmişti. Eskişehir karakoluna, e, çarşı polis merkezine. Dosyaları okurken böyle biraz inceledim. Bir tanesi on altı kez üst üste göndermiş ya. Her bir defasında elli lirası gitmiş adamın. on altı çarpı elli ne yapar? Ee, yaklaşık yedi bin beş yüz liraya yakın bir para yapıyor. Müthiş paralar kaybediyor insanlar sırf bu sebeplerden ötürü. Sizde cep telefonunuza mesaj gelecek. Yok adınız terör örgütüne karışmış. Yok savcıyım ben. Yok hakimim bilmem ne falan diyen olursa. Şimdi oruçluyum, şey yapmak istemiyorum. Bir lan ne kodum diyeceksin. Kapatacaksın telefonu. Unutmayın. Lan. Neyse, küfür etmek istemiyorum şimdi. Yani siz anladınız. Nokta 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 mına kodum deyin, kapatın telefonu. Seni yok Cumhuriyet Savcısım dedi ya. Ben senin başsavcının, beni hatırlamadın mı de. <laughs> Anladınız mı? Başsavcıyım derse H S K üyesiyim. En yüksekte tepedeyim ben. Sen kimsin? Ver bakayım sicilini bana de. Dalga geçin. Ben çok dalga geçtim. Karakoldan arıyoruz diyenlerle, polisiz diyenlerle, savcıyız, hakimiz diyenlerle. Öyle bir dalga geçtim ki bir daha asla unutamadılar beni. Hala ararlar, halatı sorarlar. Biz sana böyle böyle yapmıştık. Sen tufuya düşmedin abi, sen kimsin diye. En son beni bulmuşlar kim olduğumu. Abi dediler sana pabuç giydiremedik. Hakkını helal et. Siz gidin biraz daha ders çalışın, öyle gelin benim yanıma gelin. Hatta gelin ben size ders vereyim dedim adamlara. Böyle dalga geçin adamlarla. Yani bu şekilde bir sistem şu videodaki şekilde sizi ararlar da T C isteyip veya işte numarayı teyit edeceğiz, numarayı bir verin, bir S M S atacağız falan filan diyen olursa, yani bunu gösterin diyeceğim ama bunu e, telefonda gösteremeyeceğinize göre, görüntü aramıyor çünkü bu şahıslar, normal telefondan arıyor. Birinci yolu seçin. Küfür edip kapatın. Dalga geçin ya da. Ramazan'da tabii küfür etmeyin, günah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allahu Akbar.